Herkese merhaba arkadaşlar. Piyasalardaki güncel görünümleri konuşacağız ama öncesinde İngiltere tarafından dijital bir felaket konusunda yapılan uyarılar var. Çok taze bir haber. Şimdi bu tarz verileri esasen günlük çalışma hayatınızda görmediğinizi ya da gözden kaçırdığınızı varsayarak bu tarz haberleri de komplo teorisi başlığı altında da olsa inceleyip es geçmemeye gayret ediyorum. Şimdi İngiltere Başbakan Yardımcısı der ki dijital felakete karşı mum ve pilli radyo stok yapılması konusunda halkımızı uyarıyoruz dedi. Bu çok taze yapılan uyarıda esasen büyük bir olay yaşanabileceğine dair açıklamalar yapılmadı. Sadece rutin bir uyarı olduğu bilgisi paylaşıldı ama akıllara geçen sene özellikle çokça konuşulan güneş patlaması, güneş fırtınası gibi gündemleri aklımıza getirdi. Basitçe söyleyecek olursak dünyada her yüzyılda bir gerçekleşen benzer durumlarda dünya elektriksiz kalmış, kısa süreliğine de olsa elektriksiz kalınan bir ortam yaşanmış ve geçen yıl itibariyle benzer şekilde uyarıların yine yapılmaya başlandığını gördük. Tam tarih verilemese de bu olaylar gerçekleştiğinde dünya bir hafta kadar elektriksiz kalabilir vesaire gibi yorumlar olduğunu gördük. Elbette İngiltere Başbakan Yardımcısı bunu kastettiğine dair bir açıklamada bulunmadı. Ama akıllara yine bu konu geldi çünkü bu gündem önümüzdeki süreç içerisinde yine konuşulmaya başlanacak. Güneşi ve güneş enerjisini kullanma adına da esasen çokça çalışmalar yapıldığını da biliyoruz. Mesela iklim konusunda yapılan çalışmalarda küresel sıcaklık artışlarını durdurmak için kimyasallar kullanarak güneşin sıcaklığını absorbe etmeye çalışan çalışmalar olduğunu biliyoruz. Ya da güneş enerjisini uzayda depolayıp enerji üretme işini uzayda yapmaya çalışanlar olduğunu biliyoruz. Hani bizim normalde evlerimizde, çatılarımızda olan güneş panellerini uzaya kurmaya çalışanlar var ki zaten herkesin bildiği bir şey vardır. Güneşe ne kadar yakın olursanız ondan elde edeceğiniz verim de o kadar yüksek olur. Bu yüzden uzayda bu konuda yapılan çalışmalar var. Elbette dünyayı kurtarmak için değil ama dünyanın içine etmek için yapılan çokça çalışma var. En azından onlar dünyayı kurtarmak istiyoruz vesaire gibi yorumlar yapsa da bizim gördüğümüz en azından bu. Şimdi komplo teorileri dediğinizde sadece bu küçük bilgi kırıntıları dışında ilave edecek bir şey var mı? Önümüzde başka doneler var mı dediğimizde herkesin merak ettiği mesela Simpsonlar'da bununla alakalı bir bölüm işlenmiş mi diye sorarsanız orada da bir bölüm var. Güneşi engelleyerek ondan para kazanmaya çalışılan bir bölüm olduğunu gördüm. Bunun dışında bir de The Economist'in 2024 kapağında Trump'ın silüetinin dünyanın yarısını karanlığa gömdüğü bir görsel paylaşıldığını da gördüm. Elbette komplolara ne kadar inanırız? Bu tartışılır bir konu. Siz de araştırırsınız, siz de değerlendirirsiniz. Video altında yorumlarınızı da bu konuda görmek isterim. Benim nacizane ilk hedefim günlük rutin hayatında bu tarz verileri, bilgileri kaçıran insanlar için de ekstra bilgiler paylaşmak. Bunun muhakkak ki insani boyutları ve finansal boyutları, olurları olmazları inceden kendi içimizde konuşma, sohbet etme imkanı buluyoruz böylece. Şimdi bu bahsi geçen güneş fırtınası olayları mesela dijital çağ dönemi içerisinde hiç yaşanmadı. Elektriksizliği uzun süre dünya bu dijital çağ içerisinde tecrübe etmedi. Belki bu sefer de dijital bir reset hazırlığı içerisindeler. Yani kim bilir, elbette net olarak sonucu öngöremeyiz ama bilgi edinmekten de zarar gelmez dostlar. Velhasıl bu noktada işin özetinde sonunda elektriklerin kısa süreliğine de olsa kesildiği bir dünyada muhakkak ki piyasalarda geçici bir kaos yaşanır. Jeneratör kullanımı, mazot kullanımı, depolanmış enerji kullanımı gibi alanlar revaçta olur. Tabi bu da bir teori, krizi fırsata çevirenler adına dikkat edilecek birçok farklı nokta olabilir. Ama işin özetinde fala inanma, falsız da kalma diyerek aklımızın bir kenarında tutmamız gereken bilgiler olduğunu söyleyebiliriz. Çok çok konuşulan bu güneşle alakalı spekülasyonlar önümüzdeki süreçte yine daha da fazla konuşulmaya başlanacak gibi görünüyor. Elbette umarız böyle bir ortamı dünya tecrübe etmez. Üretimlerin aksaması vesaire dışında işin insani boyutları, orman yangınları vesaire ile bile karşı karşıya kalabileceğimiz bir durum ortaya çıkabilir. Tabii tekrar söylediğim gibi illa olacak diye bir şart yok ama bu konuda yapılmış uyarıları da esasen bireysel olarak da dikkate almak lazım. İngiltere Başbakan Yardımcısının yaptığı uyarıyı not alıp bireysel olarak önlemlerini alırsın. Velhasıl dostlar, inceden de olsa kaos dozumuzu aldıktan sonra içimizi çok da fazla karanlığa gömmeden bugün neredeyiz, piyasalarda ne oluyor, biraz da bunları konuşmaya başlayalım. Öncelikle yerli yatırımcının belası ve para kazanmak için çokça cebelleştiği Borsa İstanbul'da son gelen hareketlerde 8133 seviyesi kritik bir eşikti ve potansiyel bir yükselişi vaat edeceği alandı. Bu alanı aşamadığını dünkü hareketlerde Borsa İstanbul'da gördük. Bugünkü yayında eğer bu seviyenin üzerinde olsaydık Borsa İstanbul adına pozitif yorumlar, pozitif değerlendirmeler içerisinde olacaktık. Ama bu alan bariz bir şekilde direnç olarak çalıştı ve tekrar aşağıya doğru Borsa İstanbul'da inişi bu alan içerisinde görmeye başladık. Ve 7890 bölgesindeki destek alanına doğru ilerliyor diyebiliriz. Buradaki kırılımla gevşemenin daha da sertleşmesi söz konusu olabilir. Bu süreç içerisinde Aralık ayı Borsa İstanbul'da benim pozitif alanları arayacağım bir ay olacağını söylemiştim. Pozitif hareketler geldiğinde, en azından burada bir kırılım gerçekleştirmese de burada yapacağı harekette ilk kırılım geldiğinde Borsa İstanbul'da yine bir pozitif trend konuşabileceğimizi söyleyebiliriz. Ama şu anda bu pozitif durum yok. Bakınız dolar paritesinde Borsa İstanbul'a dolar bazlı baktığımızda Direnç bölgesinden tepki yediğini, aşağıya doğru süzülmenin devam ettiğini görüyoruz. Ama dediğim gibi pozitif bir sürece girmek için Borsa İstanbul'un fazla bir zamanı kalmadığını düşünüyorum. Potansiyel düzeltmelerini artık tamamlayıp yükselen bir trend çizmesi lazım. O trendi oluşturduğunda da daha pozitif yorumlar yapmaya başladığımda yeni değerlendirmeler, yeni alımlar yatırımcı için makul olacaktır diyebiliriz. Şimdi altın tarafındaki güncel görünüme baktığımızda ons altın gece saatlerinde 2064 dolar seviyesi üzerine iğneler attıktan sonra yine gece saatlerinde, sabah saatlerinde alt bölgeye kadar indi. Zaten son videoda konuştuğumuzda gram altın yansıması açısından 40 TL, 50 TL gibi düşüşleri bu alan içerisinde çok dert etmemek lazım demiştim. Çünkü halihazırda hızla yükselen bir trend içerisinde gevşemeler çok olağan. Şu bölgeyi de zaten bu şekilde son videoda işaretleyip gösterdim. Bu alana tekrar indiğini gördük ons altının. Bu alanı bu hafta içinde korumaya devam etmesi hareketin daha da hızlanacağını bize işaret eder. Aksi ihtimalde ise 1976 seviyesi yine destek olarak ons altın tarafında çalışacağını düşünüyorum. Gram tarafında baktığımızda 1880 TL seviyelerine geldi gram altın. Son yaptığı yükselişten sonra artık burada 40-50 TL vesaire bir gevşeme yaptıktan sonra gram altın yeni yatırımcı için kademeli olarak yine değerlendirilebilir olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu mumu diktiğinde sert yükseliş hareketi yaptığında aynı şeyi söyleyemem. Potansiyel bir gevşeme olduğunda yeni yatırımcı için makul bir fırsattır. Bu mesela şu bölgede burada gevşemelerini, düzeltmelerini yaparken yatırımcısı için makul bir fırsat bölgesindeydi ve yine şu anda yaptığı harekette 1800 TL seviyelerinden aşağıya inen bir gram altın bu alan içerisinde göreceğimizi pek düşünmüyorum. O yüzden yeni yatırım yapacak için de kademeli olarak değerlendirmek makuldür fikrimce. Gümüşün ons kapısında da kırılımı yaptıktan sonra Mayıs ayından gelen trendde kırılımı yaptıktan sonra 25 dolar üstüne tırmandı ve retest diyeceğimiz kırılımı yaptığı bölgeye inişini gerçekleştirdi. Artık buradan onun da bu hareket diliminde yeniden yukarıya dönüşü bu alanda göstermesi lazım ve onun da gram paritesinde gümüşün gram tarafında son yaptığı zirve alana kabaca test gerçekleştirdiği bölge içerisinde ve yine onun da değerlendirilebilir bölge içerisine doğru bu alan içerisinde geldiğini söyleyebiliriz. Konuyu toparlamadan önce şunu eklemek isterim. Dolar TL tarafında henüz gram altın ve gram gümüşe etki edebilecek bir fiyat akışı oluşmadı. Bu fiyat akışı eninde sonunda muhakkak karşımıza çıkacak. 28.95 seviyesi tam 2 haftadır duvar örülmüş şekilde bu alanda tutuluyor. Buranın üzerindeki hareketlenmeler kısa vade zaman diliminde başlayabilir ve bu başlayabilecek potansiyel harekette Borsa İstanbul'da dolar bazlı ucuzluğu biraz daha sağlar. Borsa İstanbul'da yeni yatırım alanlarını konuşmaya başlayabiliriz. Aynı şekilde gram altın, gram gümüş gibi ürünlere ekstra bir katkı sunar ve bu anlattığım yapıların gerçekleşmeye devam edeceği potansiyel bölgedeyiz. Gram altın, gram gümüş yükselişini göstermeyi vaat etmeye devam ediyor. Borsa İstanbul tarafında ise kısa Bir dolar bazlı ucuzluğu gösterdikten sonra orada da bir yükselen eğilim olacak. Onu da erkenden konuşmaya gayret edeceğiz dostlar. Kripto para tarafına baktığımızda özellikle Bitcoin ve yatırımcıları bu süreçte en rahat yatırımcılar olmaya devam ettiğini söyleyebiliriz. Bitcoin'deki yükseliş son süreçler içerisinde durduraksız devam ediyor. 28.800 aşılması itibariyle herhangi bir düzeltme yapmadan 40.000 dolar seviyeleri üzerine Bitcoin taşındı. Bu alan içerisinde potansiyel olarak önemsediğim direnç bölgesi 45.900 seviyesi kabaca. Bu alana ulaşması çok olağan ama bu bölgeyi hızlı bir şekilde geçebileceğini çok fazla da düşünmüyorum. Artık altcoin'lere de biraz fırsat vermeye başlaması lazım. Şimdi mesela 37.800'de kritik bir eşikti. Burayı aşmasını kolaylıkla beklemiyorum. Kırılım geldiğinde yeni trendi başlar demiştim. Burada uzunca bir süre akümüle oldu. Kırılımı getirdi ve yeni trendini başlattı. Yeni bir trend yine Bitcoin adına 45.900 seviyesi aşılımıyla gerçekleşmiş olacak. Ve bakınız, önemli tekrar söylüyorum. Kritik dediğim seviyeler aşıldığında yeni trend başlar. 28.800 aşıldığında bir trend başladı. 38.800 aşıldığında yine bir trend başladı burada. Tekrar yukarıya giden bir trendi 45.900'ün aşıldığında konuşabileceğiz diyebiliriz. Burada yakın planda takip edeceğimiz destek seviyesi de 43.300 dolar seviyesi diyebiliriz Bitcoin adına. Ve bu süreç içerisinde arkada kalan, hareketlenmekte zorlanan altcoin'lerde de ufak ufak kıpırtıların başladığını gördük. Mesela bugün özellikle hareketli olan Dogecoin direnç bölgesi içerisine kadar artık geldi. 0.076'lı 0.080'li seviyelerde Dogecoin'in bu potansiyel hareketini konuşmuştuk. Burada geride kalan altcoin'lerden biriydi ve şimdi aradaki farkı kapatmaya başladı. Üst direnç alanlarını bu alanda arzulamaya devam ediyor. Kabaca onun da Bitcoin'e oranla hesapladığım üst direnç alanı da 0.17 dolardı. Bu seviyeleri dikkatle takip etmek lazım diyebiliriz. Yine geride kalmış, hareketini başlatmamış ürünlerden XRP'nin hala 0.60 dolarlı seviyelerde hareket ettiğini görüyoruz. Bu XRP, Dogecoin gibi ürünler hareketlerini genellikle bir anda başlatırlar ve bir anda yükselirler ve bir şekilde aradaki farkı kapatırlar. XRP'nin 0.60'tan 1 dolar seviyesi üzerine giden bir hareketi göstermesi de mesela bir anda gerçekleşebilecek bir trend olduğunu söyleyebilirim. Her ürün kendi sırasını bekliyor. Her ürün sırasına göre yükselişini sürdürüyor. Mesela Matic 0.72 desteğini korudu ve yukarıya doğru zorlamaya başladı. 0.95 seviyesi aşılımıyla yükselen bir trend içerisine girmiş olacak ve bunlar genel bağlamda geride kalan altcoin'ler. Ethereum'un da son süreçte yaptığı hareketler gayet pozitif. 2139 dolar direnci aşıldığı anda yükselişine başladı. Zigzaklı hareketlerle burada daha fazla yukarıyı arzulamaya devam ediyor. 2700 dolarlara kadar trendinde önü açık ve trendde bir bozulma olduğunu söyleyebileceğimiz seviye yine 2139 dolar. Bu seviyenin altında kalışlarda trendi bozulduğunu ve işlerin yolunda olmadığını ancak söyleyebiliriz. Son videoda konuştuğumuz bir de Ravencoin vardır. Ravencoin 2 gün önce konuştuğumuzda kabaca bu 1900'lü seviyelerdeydi. 2 günlük harekette kabaca %15'lik bir yükseliş gösterdi bu alanda ve direnç seviyesi de bu alanda aşıldı. Geride kalmış altcoin'lerden biriydi. Burada üst direnç alanlarını hedeflemeye devam etmesi lazım. Daha fazla kazançları yatırımcısına göstermesi lazım diyebiliriz. Ve bu alanda altcoin'lerin iştahını artıran şey özellikle Tether dominansındaki gevşemenin devam ediyor oluşu. Ve bu gevşeme %5'li seviyelere doğru daha fazla gevşemeyi, yani altcoin'lere daha fazla para akışını bu alan içerisinde vaat etmeye devam ediyor. Nereye kadar dersek aslında şöyle bir yorumda bulunmak lazım. Bitcoin tarafında ETF'lerin onaylanmasını piyasa bekliyor. ETF'ler onaylandıktan sonra Bitcoin'de sell the news dediğimiz durum gerçekleşebilir. Yani haber açıklandıktan sonra belki kısa bir yükseliş daha görüp arkasından satış yemesi, satış yedikten sonra paranın daha da fazla altcoin'lere akacağı bir süreç tetiklenebilir. Zaten o süreçler içerisindeyiz. Spot ETF konusunda haberlerin eli kulağında, pozitif haberlerin eli kulağında. Bir sonraki trendde de Bitcoin'de uzun vadeli beklentiler içerisinde olanlar için söylüyorum. Spot'ta olan pozisyonlarda potansiyel düzeltmelerde elbette değerlendirmeler yapılabilir ama kısmen belli bir portföy olmalı ki uzun vadeyi hedeflesin. Çünkü uzun vadede daha da fazla yatırımcı kripto para piyasasına girmiş olacak. Bu ETF'lerden sonra borsalardan korkan, kaçan ya da endişe duyan ya da ben cüzdan kurmakla vesaire uğraşmak istemiyorum diyen yatırımcı Amerika'nın regüle ettiği bir kurum ile ortaya çıkartmış olduğu bu fonlara yatırım yapmak isteyeceklerdir. Bu da içeriye çok büyük devasa yatırımcıların gireceğini bize gösterir ve bunun sonucunda da Bitcoin tarafında ciddi ütopik fiyatlamaları görmeye devam etmemiz muhtemeldir ki zaten benim Bitcoin'de 15.000 dolar diptir dediğim seviye itibariyle bir sonraki hedefim, bir sonraki tepe beklentim 250.000 dolar dediğimde bu bir uzun vadeli bir rotadır. Uzun vadeli rota içerisinde planlarınızı da iyi kurgulamanız gerekir. Orta vadeli trendlerde kırılımlara göre hareket edersin. Al-sat yaparsın, bakiyelerini artırırsın ama uzun vadeli hedeflerde kenarda duran bir bakiye vardır. O bakiye yeni bir tepe görene kadar, yeni bir ciddi FOMO görene kadar cüzdanda durmaya devam eder. En azından benim bakışım, benim hayallerim, benim tepe beklentilerim hep bu şekilde oldu. Risklerini tartarak, önlemlerini alarak, tüm bakiyenle, tüm paranla da yatırım yapmadan uzun vadeli hedefleri insanlar bekleyebilmeli. Bu bakış açısını her zaman anlatmaya, her zaman kendi bakışımı ve yöntemlerimi size geçirmeye çalışıyorum. Umuyorum ki tüm piyasa adına, kripto para piyasası adına daha kazançlı günleri yaşamaya devam edeceğiz. Şu anda bulunduğumuz trend içerisinde Bitcoin'in yavaştan hızının kesileceği ve bu hız kesme sonrasında altcoin'lere de daha fazla para akışının başlayacağı potansiyel bir süreç içerisindeyiz. Umuyoruz ki bu beklentiler de aynı şekilde yolunda devam eder.
Herkese bol kazanç, herkese kazançlı bir dönem diliyorum dostlar. Beğeni ve yorumlarınızı her videoda bekliyorum. İlave edebilecek şimdilik başka bir şey yok. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.